Ben geldim, video kendinden bitmiş, üstümüzü değiştirdik. Arkadaşlar iki tane bol kıyafet giydim. Birisi şu. Diğeri de şu. İkisi de bol. Hatta bakayım göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi hatta şurada çıkarayım. Şöyle. Bol. Bol giymeyi seven kardeşlerim like atsın ve zil butonunu açsın. <laughs> Evet arkadaşlar. Bakalım ablam ne yapıyor. Ama ablamın yüzünü göstermek yasak. Sadece ablam ne yapıyor ona bakacağız. Ders çalışıyor. Ablamın yüzünü göstermeyeceğim. Sadece saçını gösteriyorum. Yüzü yok. Ama dönme, yüzün gözükür. Bakın gördüğünüz gibi ders çalışıyor. Yüzünü göstermedim ha, saçını gösterdim. Tamam mı? Huu! Bekleyin. En sevdiğim şey. Günlük hayatta herkesin yaptığı bir şey yapacağım. Huu! 50 kuruş verin. Her like ve 50 kuruş arkadaşlar. Ne yapalım? Ne yapalım? Su içelim. Işığı kapatmamışız. Hep fatura, hep fatura. Hep fatura. <laughs> Şimdi su içmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi su içmeye geldik. Bunu nereye koyacağım? Ben şuraya koyacağım. Baba. Bak babam burada. Baba bana su bardak verir misin? Su dolduracağım. Video çekiyorum.
Hemen.
Su istiyorum, su. Bana bardak verebilir misin? Sen bana bardak verirsen ben de kendi suyumu doldurup içeceğim. Çok güzel anlattım arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız bu videoya ne yapsın?